Merhaba, adım Fatih Ergenç. İstanbul Karaköy'de 12 yıldır dijital uydu alıcıları ve aparatlarını, ekipmanlarını satmaktayım. 2009 yılında uyduevim.net kendi internet sitemi kurdum. İnternet sitemi kurduktan sonra kredi kartına taksitli alışverişlerde nasıl yapabilirim diye düşünürken sanalpazar.com ile tanıştım. Bütün kredi kartına 9 taksit imkanları sunuyordu çünkü. Sonra kendi internet sitemi sanalpazar.com'a entegre ettim. Örneğin bir uydu alıcısı alacak. Kullanıcı uydu alıcısı almak istediği uydu alıcıya tıklama yaptığı zaman site direkt sanalpazar.com'a yönlendirme yapıyor. Böylece istediği kartta 9 taksitte alabiliyor. Sattığımız ürünler teknolojik ürünler. Teknolojik ürünleri yine teknoloji kullanarak satabiliyorsunuz. Bütün sattığım ürünleri, özelliklerini, videolarını ben çekerek YouTube'a yükledim. YouTube'da sanal pazara entegre ettim. Ürünü aldıktan sonra da ürün tüketiciye gitti. Tüketici baktı ürüne, garanti belgeli, faturalı, TRT bandrollü. Üründe herhangi bir sorun yok. Ürünü inceledikten sonra onay veriyor sanal pazara. Onay verdikten sonra sanalpazar.com ben ücretimi gönderiyor. Bu anlamda sanalpazar.com hem tüketici hem satıcıyı koruma altına alıyor. Onun dışında sanal pazarın bana daha farklı artıları daha da var. Sanalpazar.com'da online bölümümüz var. Sabah 9 akşam 6'ya kadar online olarak da chatleşebiliyorsunuz. Kullanıcının eğer bir sorusu varsa yazdığı zaman direkt karşısında muhatap olabiliyor. Cevabını anında veriyoruz. Hatta buradan çıktıktan sonra evde saat 9'dan 12'ye kadar yine benim çalışmalarım devam ediyor. Sanalpazar.com'da sürekli ben online'ım. Satış sonrası desteğimiz bu anlamda da devam ediyor. Günaydın, kolay gelsin. Hayırlı işler. Günaydın Fatih abi. Gördüğünüz gibi dükkanım küçük. Ve ben buradan sanal pazar sayesinde bütün Türkiye'ye ulaşabildim.
İster al, ister sat. Sanalpazar.com.